Gezegenlerin durumu, güneş tutulması, e, çekim gücü, şudur budur filan. Yani aslında astronomiyle astrolojinin bir e, farkını söylemek gibi bir şeye mecbur bırakıyor bence bu seni. Yani bir depremlerle astronominin, yani gezegen durumunun, gezegenlerin e, bağlantılarının, yerleşiminin o tarihteki bir e, etkisi var mı?
Kesinlikle.
Buradaki gravity meselesiyle ilgili olarak.
Hı hı.
İki, bu astronomi, e, astronomideki durumun sembollerle ifadesi ve uzun bir, çok büyük bir geçmişi olan, daha ilk çağlardan beri gelen bir geçmişi olan astroloji, astrolojiye baktığımız zaman da bunun nasıl ilişkisini kuracağız?
İnsanlık tarihi kadar eski.
Bunu bir anlatır mısın bize? Çünkü aynı gezegen kelimesini kullanıyoruz. Gezegenlerin durumu, bir yandan da onların fizik, e, yani pozitif bir bilim olan e, fizik, e, dünyayı ilgilendiren bir durumu.
Hı hı. O astronomik kısmı
Bu astronomi. Bunun bir farkını anlatır mısın bize?
var tabii ki. Şimdi o işin astronomik kısmı, yani onların gerçekten gökyüzü, yani uzaydaki işte kütleleri alındı.
Ki o da bilinmiyor, depremle bir ilgisi var mı yok mu? O da bir muamma tabii.
Ondan sonra evet, ama bizim kullandığımız astroloji aslında bir sembol dili. Ve biz bu sembolizmi nereden öğrenmişiz aslında? Yani en e, tutarlı şekilde e, mitolojik aslında e, oradaki sembolizmlerden yararlanıyoruz daha fazla. İşte bir Venüs'le ilgili bir şey konuşurken aslında hemen Afrodit'e bakıyoruz. Aa, Afrodit neydi? İşte de, e, deniz kabuğunun içinden doğdu, işte İstiridye'nin içinden doğdu, işte sarı saçları vardı, şöyleydi. İşte burasında afrodizyak maddesi vardı vesaire. Hani hop ondan sonra Venüs'ün neleri temsil ediyor? Tık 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 bunları temsil ettiğini biliyoruz aslında. Yani birazcık o dönemin e, önemli felsefecilerinin ya, yaratmış oldukları mitolojik hikayelerden de aslında yola çıkarak ve astrolojinin evrensel bu arada. Yani Türkiye'ye geldin, Venüs'ün başka bir anlamı vardı, işte kuzeyde başka bir ülkeye gitti, başka bir anlamı yok aslında. Evrensel bir anlamı var.
Özür dilerim, burada da e, henüz bilinemeyenler, aydınlatılmamış olanlar var. Yani şunu söylemek istiyorum. Nasıl Mısır piramitleriyle ilgili bugün nasıl yapılabildiğiyle ilgili ya da o gün bugünkü arkeologların e, daha sonra antropologları ilgilendiren, arkeologları ve antropologları ilgilendiren şeyler var ve bilim insanlarını ilgilendiren şeyler var.
Soru işaretleri var.
Mesela piramitlerle ilgili piramitleri çözdük geçiyoruz diyemiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda astronomi ile astrolojinin bir arada olduğu geçmiş çağlardaki ikisi üst üsteydi. İki bilim olarak üst üsteydi.
Tabii.
Ee, ve o döneme o döneme de bugün baktığımızda nasıl Sümerleri tam olarak anlayamıyoruz, nasıl piramitleri tam olarak anlayamıyoruz. Galiba astrolojiyle ilgili de böyle bir şüphemiz var değil mi?
Var.
Sadece bir e, hani aptalca, falcılık, hurafecilik de olmayan ama aslında belki iki bilimin üst üste olduğu dönemde bir anlamı vardı ve belki bugün modern tırnak içinde insanlık bunu çözemiyordur gibi bir şüphe var ve öyle de bir benim de o bakımdan çok heyecanlandırıyor senin yaptığın iş.
Değil tabii ki. Doğru. Ee, aslında birazcık da buradaki ayrım şuradan geliyor. Aslında tabii ki astroloji insanlık tarihi kadar eski. Çünkü insanlar ilk defa o dönem kemiklerin üzerine ay takvimini işaretlemişler, çentikler atarak ve oluşturdukları ay takvimiyle tarımda topraklamayı, işte tohumlamayı nasıl yapacaklarına dair ya da ürünü nasıl toplayacaklarına dair bir sistem belirlemişler.
Hı.
Ay takvimi yapmışlar ya yirmi sekiz günlük o ayın döngüsüyle bir sistem kurmuşlar aslında. E, bence ayrım şurada aslında meydana geliyor. Zaten e, astro, astroloji olmasaydı zaten astronomi çıkamazdı bu arada.
Hı.
Çünkü önce astroloji vardı, sonrasında ayrışlar. Bence ayrışma noktaları şu. E, şimdi sıfır derece koç noktası dediğimiz aslında bir başlangıç noktası var. Fakat yıllar içerisinde dünyanın her yetmiş iki yılda bir bir yalpalaması var ve bu yalpalamasıyla birlikte Ee, bir ne derler ona bir bir ya ortalama bir derecelik bir kayma meydana geliyor. İşte bu kayma ile birlikte astronomi ile astroloji arasında bir derece farkı çıkıyor ortaya. yirmi üç buçuk yirmi dört derece kadar. Ve aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, astrolojinin ilk çıktığı dönemde bir gözlemci gökyüzüne baktığı zaman Güneş Koç burcuna geç, geçiyor dediği anda Güneş astrolojik anlamda da Koç burcuna geçiyordu. Astronomik anlamda da Koç takım yıldızından geçiyordu. Fakat yıllar içerisinde fark ediliyor ki aslına bakarsanız e, bu yetmiş iki yılda bir gerçekleşen bu yalpalamalarla birlikte mesela bugün bir gözlemci teleskobunu kaldırıp gökyüzüne baktığı vakit Güneş, mesela biz bugün ne diyoruz? yirmi bir Mart Güneş Koç'a geçti, bahar geldi, Nevruz diyoruz değil mi? Aslında Güneş Koç'a geçmedi. Güneş aslında baktığınız vakit teleskopla gökyüzüne Güneş balık takım yıldızı içinden geçiyor bu arada. Koç'ta değil aslında. Ve aslında burada ayrışmaya başlayan bir e, ve birbirlerinden uzaklaşmaya başlayan bir sistem var aslında. E, ve böyle olduğu zaman da aslında astroloji o nokta itibariyle, bu fark itibariyle bir sembolizm, bir sembol dili olarak aslında varlığını sürdürürken diğeri daha e, astronomik anlamda varlığını sürdürmeye devam ediyor. Yani burada anlatabileceğim hani en el yüzü düzgün açıklama aslında bu. Ama astroloji en nihayetinde bir sembolizmdir. Yine bunu böyle bilmek gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki pozitif bir bilim olan astronomi ile astrolojiyi ayırdığımız yer <clears throat> e, deney meselesi, önerme, önerme, e, deney ve deneyin sonucu. Şimdi bu da biraz aptalca bir şey söyleyeceğim. Siz e, masanın akıllıları olarak lütfen bana e, müdahale edin.
Bu masa zor durumda olmuş.
Aslında e, bazı fizikte de, fizik dünyada da e, aslında her deneyin sonucu yok, Einstein'da olduğu gibi.
O tarafta.
Tabii.
E, bunlarda da yani pozitif bilimlerde de her deneyin sonucu yok. Aslında burada bir güzel bir kafa karışıklığı ve birleşmeler var.
Hı hı. Evet evet doğru söylüyorsunuz.
Yani ya bu yüzden de yani bu, bu da hep bize seni ne kadar can kulağıyla dinlememiz gerektiğini gösteriyor.
Haklısınız. Evet. Ama dediğim gibi yani her zaman benim kullandığım astroloji, ben tabii şöyle de bir e, durum var. Bence en doğru astroloji kullanma yöntemi şöyle olmalı. Zaten artık günümüzde astroloji bir öngörü veya bir kehanet aracı değil aslına bakarsanız. Ee, önemli büyük gezegenlerin, işte Plüton gibi, Uranüs gibi, Neptün gibi, Mars gibi, Jüpiter gibi gezegenlerin e, tarihte o e, gökyüzünün konumunda geçerken dünyada neler olduğuna bakıyoruz biz.
Ve bu çok doğru aslında, çünkü yani her ne kadar e, deprem uzmanları da tabii ayrılıyorlar.
Bu bir istatistik çıkartıyoruz buradan.
E, onlar işte yer bilim meseleleri de aralarında çok önemli branşlar var. Ben de karıştırıyorum. Televizyondaki yayınlarda da deprem sonrası birçok insan karıştırdı. Yani gerçekten kim bu işin uzmanı. Ama e, hocalar çıktığı zaman, e, Celal Şengör Hoca çıktığı zaman, Naci Görür e, Hoca çıktığı zaman bu hocalara güveniyoruz. Çünkü o, ama onlar da nelerden yararlanıyoruz? Onların tabii e, istatistik.
Tabii. En önemli şey.
Tıp dediğimiz şey de istatistik. Her şey istatistik, istatistik, istatistik. Eğer burada tabii ki e, bir adamın, iki adamın, üç adamın, beş adamın değil, yapay zekanın çok hızla ve çok fazla bilgiyi işlemesi lazım.
Tabii.
Yeter ki başında gerçek bir insan, bir bilim insanı olsun ki hani e, saçma sapan yollara gitmesin e, araştırma. Ama burada eğer çok fazla bilgi çok kısa sürede işlenirse buna bakan bir astronom ve de tabii ki belki astrolog e, buradan bize bir sonuç verebilir. Yeter ki bu işlensin.
Belki.
Çünkü istatistik işleyecek yine.
Belki. Bakacağız. Doğru. Çünkü az önce de aslında söylediğim gibi işte diyorum ki ben işte Plüto Kova döneminde e, bilim ve teknoloji konusunda çok büyük gelişmeler meydana geleceğini görüyoruz diyorum. Nereden biliyorum bunu? Plüton'un tarihte Kova burcuna geçmiş olduğu yüzyıllar öncesindeki zamanlardaki birkaç defa geçti Plüton Kova'ya. O dönemki coğrafyalarda neler olmuş, ne gelişmeler, sıfır bulunmuş ya.
Olaylara
Plüto Kova döneminde sıfır sayısı bulunmuş mesela. Bu ta- matematikte milattır aslına bakarsınız.
Evet.
O dönemin koşulları içerisinde.
O yüzden mesela e, o süreç içerisinde neler olduysa şu anki e, sosyoekonomik, toplumsal ya da işte dünyanın gittiği yeri de tabii ki e, esas alarak neler olabileceğini öngörmeye çalışıyoruz ve bu da tabii ki istatistikle oluyor. Ve en doğru astroloji bence bu tarz istatistiklerle çalışarak zaten yapılabilir. Ve o yüzden aslında astroloji bir kehanet aracı değildir. Astroloji doğru ellerde, doğru istatistiki bilgiyle önümüzdeki süreci görebilmene yardımcı olan bir araçtır aslında.
Araç.